Oku bu gece. Bu geceyi bin ay mesabesinde kılan kitabını oku. Tesbih taneleri avucunda ufalansın. Bu gece yer de senin, gök de senin. Tan yeri ağarıncaya dek secde de senin, dua da. Rahman'dan gelen bir müjde var. Bu gece esenlik gecesi. Baharı taşıyan meltemler estiriyor, Hak Teâlâ'yı anan zikirler. Seccadelerden cennet raihası yükseliyor. Tevbe ve istiğfarla inşirah buluyor gönüller. Hazreti Peygamber'in mirasına daha sıkı sarılmaya başla bu gece. Ey insan! Oku! Sana gelen Kur'an'ı oku ve idrak et. Senin Rabbin her şeyi yaratan ve her şeyi bilendir. Bu gece Kadir ve sana düşen bu gecenin kadrini bilmektir.